Değerli arkadaşlar, Bilgin Motor Trabzon'dan hepinize selamlar. Umarım sağlık saatleriniz yerindedir. Keyif haliniz iyidir. Bugün yıl dışından gelen bir tane beş yüz elli Mark iki modelimiz var elimizde. Ee, karbüratör konusunda sıkıntı yaşamış ve bize aktardı. Şimdi size bunun ufak tefek tüyolarını anlatacağım. Ve bu şekilde biraz kesimci makinesi. <laughs> O yüzden ötesi berisi yok arkadaşlar, o kadar idare edin. Kesimci makinesinde kol, siper taşıyıcı kol, bunların olmaması normaldir. Sıradan karşılıyoruz bu kesim motoru. Kesimlerin son dönemde çok fazla tuttuğu ve çok, e, memnun kaldığı bu Husqvarna'nın makinalarından enjeksiyon serisinde beş yüz elli serisi çok güzel bir makina. Kesimlerin bu konuda bize aktardıysa şudur. E, hafif ve seri olması, arızaya karşı dayanıklı olması gerçekten, e, çok onun rakiplerinden ayırıyor. Ve, e, kesimlerin ve sıradan vatandaşların sadece problem yaşadığı nokta karbüratörüne müdahale edilme konusunda gerçekten bir tereddüt içerisinde olmaları. E, şu andaki ülke bazında çoğu ustamız buna müdahale konusunda sorun yaşıyor. Gerek, e, bunun elektronik makinesi, gerek de açıp müdahale etme konusunda tereddütte kalıyorlar. E, işin doğrusu da şu açıkçası. E, şöyle söyleyeyim, elinizde böyle bir makine varsa enjeksiyonlu serisinde, Stihl de olabilir, Husqvarna da olabilir, bu fark etmez. Enjeksiyon serisinde yaptıracağınız ya da teslim edeceğiniz adamı mutlaka seçmenizi tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar diyeceğimiz odur ki bu konuya, e, makineye müdahale edeceğiniz konuda mutlaka, e, tecrübeli insanlarla, şimdi, e, şöyle söyleyeyim, kimseyi küçümsemek ya da, e, kendimizi ileri gördüğümüzden değil bu, kesinlikle yanlış anlamanızı istemem. E, övünecek bir yanımız yok. Her zaman söylediğim gibi bizim reklamımız işimizdir. İşimiz, e, reklamımızdır. Bu şekilde bizim algoritmamız çalışır. E, yaş olarak, tecrübe olarak çok, e, üst seviyede insanlar var. Fakat bu makineden müdahale etmemiş, sökmemiş, ister istemez, e, şey yapmadığından dolayı, tamir etmediğinden dolayı, buraya gel ya, İster istemez tamir etmediğinden ya da konuya yabancı kaldığından, eski makineler konusunda çok daha profesyonel şekilde hareket ettikleri için bu makinelere ister istemez iç yapısal olarak girmek istemiyorlar. Ha, doğru bir müdahale mi? Doğrudur aslında. Ee, şimdi bu konuyu bilmesen, elli yaşını aşmış bir adam olsam ya da kırk yaşını aşmışsam, bundan sonra benden geçti derim, artık yeniler yapsın. Yeniler de biz oluyoruz. Ahmet oluyor, Mehmet oluyor. O şekilde, e, yeniler de onlarla müdahale ederim derim ben açıkçası. Adamların inisiyatifine kalmış bu. Fakat dediğim gibi bu işi yaptırırken de mutlaka bir bayi serviste bunu yaptırmaya özen gösterin. Makinenin size şöyle anlatayım birkaç kısmını. Normal makine karbüratörlerinden sıra dışı olan mesela size ne göstereyim? Mesela sen bu karbüratörü göster, ben size farklı bir karbüratör göstereyim. Şimdi, e, ne alsam buradan? Bir tane Mesela dört yüz altmış bir alayım. Bak. Mesela arkadaşlar. <coughs> Şimdi size şöyle göstereceğim. Önce masaya çıkalım. Şimdi size göstereceğim nokta şudur. İşte sen önce bu taraftan da alabilirsin. Şimdi yine elimizde bir orijinal karbüratörümüz var. Yine dört yüz kırk beş mesela bu karbüratör. Buna çok yakın bir tane getireceğim. Görsel olarak. Ama boş buna. Ne var burada? Burada işte. Görsel olarak arkadaşlar mesela bu karbüratöre çok yakın. Görüntü olarak şöyle göstereyim. Gel Recep. Mesela elimizde dört yüz altmış bir dört yüz elli beş serisine ait bir tane karbüratör var. Yapısal olarak birbirine benziyorlar iç aksam olarak. Fakat bu karbüratörde olup da azıcık geri şekilde aynı zaman net görsün. Bu karbüratörde olup da bu karbüratörde olmayan şey arkadaşlar enjeksiyon dediğimiz, yani ayarları manuel değil de bilgisayar üzerinden bağlanıp kontrol edilen, güncellemesi atılan yeni sistem arabalar gibi. Eskiden Toros adam tornavidayı bu yandan sokardık, egzozdan ateş çıkardı. Şimdi öyle değil, bilgisayara bağlıyorsunuz, bir şeyler yapıyorsunuz. Sistem ister istemez yenileşiyor ve bu yeniliğe ayak uydurmak lazım. Uydurmazsak geride kalırız. Geride kaldık mı da müşterilerimiz bu işten tad alamaz. Şekil bu. Görünüş aynı. Her şey birebir. İç aksam, diyafram, her şeyleri birebir. Diyafram sistemleri tutuyor. Yani bu karbüratör aynı değil de. Yani çalışma mantığı iç aksamda diyafram, karbüratör, zar, bilmem ne, iğne, kelebek aynı şekilde. Bu sistemle çalışıyor. Fakat dediğim gibi burada olan bu ayar kısımları, Recep gel. Burada olan bu manuel tornavidayla ayarladığımız kısım bu karbüratörde yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle göstereyim size Recep. Bunda elektronik sistem dediğimiz, azıcık geri al. Şimdi bunu arkadaşlar bir alet var. Böyle, e, bilgisayarın şarj aleti gibi düşünün. Bu aleti buraya sokuyorsunuz. Çoğu videomuzda var. Size bir tane şimdi resim koyacağım. Oradan bakacaksınız. Sokuyorsunuz, bilgisayara bağlıyorsunuz, müdahale ediyorsunuz. İşte arıza nerededir? Şudur. Burada bunun avantajı nedir? Makine kaç saat çalışmış? Kaç kol atılmış? Ne kadar ısıtırılmış? Hararet yaptırılmış mı? Bu gibi benzer bilgileri görebiliyorsunuz. Aslında <laughs> bu güzel bir şey. Bir ekspertiz yöntemi gibi düşünün. Bu makineyi alacaksınız. Müşteri diyor ki ben diyor e, taş patlasa diyor üç depo çalışmışımdır. Motoru güzelce temizliyor. Mükemmel şekilde. Ama siz bilgisayara bağlıyorsunuz. Diyor ki makinem yüz saat çalışmış. beş yüz gol atılmış makine. Bu şekilde düşünün. Bir ekspertiz yöntemi olarak da gelecekte karşımıza çıkacağını ben düşünüyorum. Şimdi sizi bu şekilde baş başa bırakacağım. Son defa çalıştıracağım arkadaşlar. Bir sesini dinleyeceksiniz. Rolanti de sayacak. Böyle arızalar makineniz varsa bize yollamayı unutmayın. Her türlü. Ta ki bin dokuz yüz kırk altı modelden tutun iki bin yirmi iki modele kadar bütün makinelere müdahale ederiz.
Arkadaşlar şimdi son müdahaleleri yaptık. Makinayı bağladık karbüratörü. Üstten de son ayarlarını sıktık. İğnesinden biraz oynadık. Stoplarını bağlayalım şimdi. Şimdi bir gaz vereceğiz ona. Gazlama zamanı. Seyrek ara gaz. Dur abi, tetik. Şimdi istopu mistopu her şey birbirine bağlı. Bunların en kötü arızasını söyleyeyim, elektronik arızası arkadaşlar. Şurası son nokta. Daha da gelmiyor. İstop çalışıyor. İstop <laughs> sorun yok. Şimdi ayar yapamıyoruz. Balatayı tutman lazım burada. Yani motor öyle bir ince şeyden, karbüratörden ayarlarına o kadar ince oynaman lazım ki. Yani bu bilgisayar üzerinde değil arkadaşlar. İğne ayarlarını o kadar çok iyi yapmanız lazım ki balatayı tuttuğunuzda motor duracak. Yani rolantiye düşecek. Şimdi onu deneyeceğiz. Çalışmayın. Neyse. Enjeksiyonlu serimiz de buraya kadar arkadaşlar. Bizi izlemeye, bizi takip etmeye, TikTok, Instagram, YouTube, Bilgin Motor adreslerini takip etmeyi unutmayın. Çok güzel bir haberim varsa yakında yeni bir şube işimiz var. Umarım sizle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Böyle makinelerinizi da bize yollamayı unutmayın. Açıklama kısmında telefon irtibat numaralarımız var. Açık adreslerimiz var. Bizle bağlantıya geçmeyi unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bilgin Motor'da kalın.